Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Yepyeni bir Brawl Stars videosuyla sizlerleyiz. Bugün yanımda Porsuk ablanız yani Dilara ablanız var. Kendisi burada. Biraz yarım görünüyor. Tam göster kendini. Evet. Onunla birlikte kutu açılışı yapacağız. Brawl Pass'ta biriktirdiğim kutuları açacağız. Ve Surge karakterini çıkaracağız. Sizlerle birlikte bunun çıkışını da görüntülemiş olacağız. Birkaç tane mega kutu, büyük kutu, savaş kutu falan var. Onları açacağız. Acaba bu kutulardan neler çıkacak çok merak ediyorum. Sizlerle birlikte göreceğiz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Brawl Pass bir süredir var. Ben de birkaç tane kutu açtım ama daha sonra hepsini biriktirmeye karar verdim. Ve biriktirdikten sonra da açalım dedim ama toplu bir açılış olsun. Sizler de görün, hem bir kutu açılış videosu olmuş olsun dedim. Bu arada arkada çok fazla rüzgar var.
Uçuyor arkası.
Bunun için kusura bakmayın arkadaşlar. Ben onu bir kapatayım geleyim. Evet arkadaşlar, Brawl Pass'taki kutuları biriktirdik ve açılışını yapacağız. Dilara ablanızla beraber bakalım ne çıkacak. Dilara ablanızın şansı var mı? Onun şansına belki karakter çıkar diyoruz ve başlayalım mı?
<laughs> Başlayalım.
Hadi bakalım, büyük kutuyla başlayalım. Aşağıdakileri sonra açalım.
1, 2, 3.
Bir şey çıkmadı.
2, Mortis. Aa.
Aynen. 100 altınımızı alalım.
Paracıklar.
Kutuyu açalım. Büyük kutu.
Evet. Altın. Bo.
Bo.
8 bit.
Bit. El Primo.
El Primo.
Bir şey çıkmadı.
Aa.
Evet. Bunu kimi verelim?
Rozet.
Bo'ya verelim.
Bo.
Bo'yu güçlendirmiş oluruz. Bir büyük kutu daha açalım. Daha sonra belki Tara. Yine bir şey çıkmadı. Paramızı alalım.
Mega kutuyu ben açacağım.
Hadi al. Mega kutuyu sen aç. Dilara ablanız mega kutu açıyor. Bakalım Dilara ablanızın şansına ne çıkacak.
1, 2, 3.
Evet arkadaşlar, bugün videoda Dilara ablanız bana eşlik ediyor. Dilara ablanızla beraber
Aa.
kutu açıyoruz. Acaba neler çıkacak? Hep beraber göreceğiz.
Aa, şey geldi.
Aa, Carl'ın aksesuarı çıktı.
Aksesuar geldi.
Ne güzel. Süper.
Karnın aksesuarı bende var.
100 altınımızı alalım. Büyük kutu açalım. Dilara ablanıza şansına Carl'ın aksesuarı çıktı. Hiçbir şey çıkmadı.
Hep Tara'ya çıkıyor sende de.
Aynen. Oo, 100. Bunu kime versek? Emzi çok kullanıyorum. Emze vereyim.
Benim çok güzel bir karakter.
Aynen.
Değişik bir fizik şey.
Evet arkadaşlar. Bu aralar size hiç yeni karakter çıkıyor mu? Bu ara güneş de tam tepemden vuruyor. Size yeni karakter çıkıyor mu? Çıktıysa en son ne çıktı onu yazarsanız yorumlara okuruz hep beraber.
Umarım bu video bol bereket. Evet, Surge. Surge'ü alıyoruz arkadaşlar. Hadi Dilara ablanız alsın bunu.
Hadi alalım.
Evet, alıyoruz. Hadi bismillah.
Hoppa. Al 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 al. Döndü döndü döndü.
Oo, çıktı. Surge.
<laughs> Oo, çok havalı.
Kromatik. Kromatik savaşçımızı aldık arkadaşlar. Güzel bir karakter. Şimdi bakalım ücretsiz bölümden çıkan kutulardan belki Surge'ü geliştirmiş oluruz. Bir şeyler çıkar. Bana genelde Brawl, geçen sezon Brawl Pass'da hiçbir şey çıkmadı. Yani Brawl Pass kutularından hiç karakter çıkmadı.
Bana hep, benim zaten şeyim yok. Bana hep karakterler buradan çıkıyor.
Aynen. Ücretsiz bölümden çıktı. Bana da ücretsiz bölümden çıktı. Hatta büyük kutudan çıktı. Yanlış hatırlamıyorsam. Bakalım kaç? 3 çıkmayacak. Çıkmadı. Savaş kutusu. Surge'ü en azından geliştirmiş oluruz diye düşünüyorum.
Pat diye patladı.
Ama hiçbir şey çıkmadı. Büyük kutu. Mega kutuları Dilara ablanıza açtıracağım.
Bo, bo.
Bir. Hiçbir şey çıkmadı. Ah, mega kutu. Hadi mega kutuyu sen aç. Bakalım. Hadi bakalım. Hadi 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 hadi. Mega kutudan bir şeyler çıksın.
Hoppa. <laughs>
Aç hadi. Heyecanla bekliyorum. 5. Çıkmayacak bir şey. Bazen 5 yazıyor. Yine çıkıyor ama çıkmadı.
Aa, ben de Bibi çıkıyor. Bende de böyle oluyor.
Büyük kutu.
Hep Bibi'ye bir şeyler oluyor.
Piper çıkmadı arkadaşlar yine. Savaş kutusu çıkmadı.
Bom bom bom.
Hadi be, bir tane karakter çık ya. Bir dünya kutu açıyorum ya. Hiç mi şans olmaz arkadaş bir insanda ya?
Bam bam bam. Altın. Sandy.
Yani Brawl Pass'ta olmasa karakter çıkmayacak bize.
B.
Mr. P.
Mr. P.
Hemen elmasımızı alalım.
Gelsin elmaslar.
Eskiden daha çok elmas biriktiriyordum ha. Şimdi sadece standart.
Pop.
Kutulardan artık elmas çıkmıyor arkadaşlar.
Pop pop.
Gale, Daryl, Pam çıkmadı.
Da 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 da.
Bazen sarı yanıyor ya, çıkıyor orada.
Pem teyze.
Hadi ya. Çık artık.
Ay, esneme geldi bana.
Carl, BB çıkmadı. Büyük kutu açıyoruz. Hadi. Hadi.
Gross kutu.
Nani, Mortis, Mr. P yine çıkmadı.
Ne?
50 altın alalım.
Şıkır şıkır paralar.
Büyük kutuyu açalım.
Bam bam bam.
46, 8 bit. Frank. Sandy. Aha, sarı. Büyük ihtimal aksesuar çıkacak.
Sarı. Ha, 8 olsun hadi.
Aa, neyse. Jeton çıktı. Mega kutu. Al bakalım, aç hadi mega kutuyu. Evet, yeni bir mega kutu açılışı daha.
Oo.
Mega kutuyu açıyoruz arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak mega kutudan.
Oo. Hazır mısınız?
Hadi aç bakalım.
Açıyorum.
Heyecanlandık.
Aa.
Oo, yine Frank. Bo. Çıkmadı ya. Ulan hiç mi şans yok ya? Surge'de güçlendirme çıkmıyor ha. Valla.
Nani bana çıkmıyor. Yeni Nani.
Ya bir tane efsanevi
Bana da yeni Nani çıktı.
olan hadi. Elmasımızı aldık.
Crow'um var.
Büyük kutu.
Sandy'm var.
Mortis. Dynamike. Mr. P. Çıkmadı. Bir savaş kutusu daha açıyoruz. Of. Carl.
Var.
Bibi.
Bir
Ulan hiç mi şans yok? Çıkmadı ha.
büyük kutu. Haydi bakalım. Altın en.
Ems.
İyi güçlendirme geldi ha.
Tik. Harbiden ha. Bayağı bir level atlattık yani ha.
<laughs> Aynen.
Bunu kime kullanacağız? Bunu da kime kullansak? El Primo'ya kullanayım.
Aa, Prim. Altın.
Aa, şeyi kullanacaktık. Surge'ü kullanacaktık. Niye El Primo'yu kullandık?
Aa evet, unuttun değil mi?
Vallahi billahi unuttum ha.
Ben de unuttum.
Onun olduğunu unuttum ha.
Neyse dur bir daha gelirse.
<laughs> Neyse. Savaş kutusu açıyoruz arkadaşlar.
Bir daha çıkar.
Hadi.
Evet öyle yapacaktık.
Pam çıkmadı. Büyük kutu. Hadi ya, bir şey çıkarttık ya.
Bir altı. Ay bana acayip esneme geldi.
Esneme artık ya, beni de uyutacaksın ha.
<laughs>
<laughs>
Değil mi? Rüzgar esti şey. Ay öyle.
Evet arkadaşlar, mega kutuyu açıyoruz.
Ben açacağım.
Hadi mega kutuyu aç bakalım ne çıkacak.
Hoppa.
Kaç tane mega kutu açtık? Hiçbir şey çıkmaz mı ya? Hiç şans yok mu bizde ya?
Oo, altın 327 altın gördün mü?
5 olmadı. Ems, El Primo, Mr.
Hızlı hızlı açtık.
P, Piper, Rosa. Hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar.
Değil ha. Ama iyi altın geldi ha.
Evet arkadaşlar, 1,
Altınlar hediye geldi.
2, 3, 4, 5. 5 tane mega kutu açtık. Hiçbir şey çıkmadı. Bizde şans yok demek ki.
Kupan yükseldi mi?
Kupam yüksek. İyi para birikmiş.
Karla şey geldi.
Karla aksesuar geldi. Güzel.
Ben karın aksesuarını sevmiyorum. Ben de bu. Bu yeni karakter.
Evet. Yeni karakter bu. Kromatik Savaşçı Surge.
Bu da şey ya. Bo'nun şeyin Rico'nun falan.
Dur bakalım hadi bir el bununla
Bo'nun Rico'nun karışımı.
tek yapalım. Bir oynayalım bakalım nasılmış. Yeni karakter Surge ile bir oynayalım arkadaşlar. Bakalım nasıl bir karaktermiş. İlk defa oynayacağım. Daha önce deneme fırsatı buldum sadece. Bu böyle zıplayınca falan 1200, 1120 vuruyor. Keşke 50 güçlendirmeyi buna kullansaydım ya.
Orada bak. O. Ben niye yukarı kıta diyorum ya?
Tam var ya kendimce isim ürettim kahramanı. Aa, senin kanatların açıldı. Çok oldu.
Hı hı. Daha şey her seviye atladığında bir şeyler çıkıyor zaten.
Bu var ya Bo'nun, Rico'nun falan karışımı gibi bir şey. Değil mi?
Bak şimdi bir şeyler daha.
Bo''la Rico'nun karışımı gibi bir şey.
Bak rütbe atlıyorsun. O rütbede yeni bir kıyafetine falan ek geliyor.
Niye kız bunda mı?
Aha.
Ha.
Bak kılıç geldi, gördün mü? Star Wars'un lazer kılıcı geldi arkadaşlar.
İyi, güzel bir karakter.
Ha, hesaplaşmaya kalktı.
Güzel bir karakter o zaman.
<laughs> Neyse bununla biraz kupa kasarım ben. Bak bir de şu 3 3 6'ya bölünüyor, gördün mü? Attığı şey. O bölünüyor bir de. Surge'de böyle bir şey arkadaşlar.
Güzel bir karakter. Kalan nerede lan?
Bakalım ne bileyim ya bu alanlar nereye gitti?
Nereye saklandı?
Alan nerede? Nerede bu? Sevdim. Oo. Bir daha atlayalım. Bir rütbe daha. Surge.
Onun sana vurabilmesi için yakınlaşması lazım.
Biliyorum. <laughs> Ana.
O yüzden onu uzaktan hallet.
Bir rütbe daha atlıyor mu?
Uzaktan hallet onu.
Gelmek de istemiyor. Evet.
Çünkü onun sana vurabilmesi için yakınlaşması.
Aynen. Surge böyle arkadaşlar. Kazanınca da böyle yapıyormuş. Gözlüğünü fırlatıyor.
Oo, çok havalı.
Aynen gözlüğünü değiştiriyor. Bak bir de böyle yapıyor arkadaşlar. Surge hareketi. Nasıl? Kamera şurada. Ha, göstereyim. Böyle. Evet. Surge'ü de göstermiş olduk arkadaşlar.
Oo, eski rockçılardan çok Rockçı hareketi değil mi o?
Siz beğendiniz mi? Beğenmediniz mi? Aynen.
Rockçı mısın?
Rockçıların hareketi.
Oo, gitarın nerede?
Arkadaşlar siz beğendiniz mi? Beğenmediniz mi? Surge hakkında sizlerden yorum bekliyorum. Ben açıkçası beğendim. Güzel bir karakter. Oynarız biraz. Hatta canlı yayın açarız. Canlı yayında da oynarız.
Kostümlerine baksana görünüyorsa.
Yok, kostümleri görünmüyor. Şimdilik bununla biraz kupa kasarız.
Savaşçılar kısmında görünüyordu ya.
Hatta bunun sayesinde 15.000 kupa yaparız.
Görünmüyor mu?
Yok, görünmüyor. Muhammed Selim büyük ihtimal çok merak edecek ve oynayacak. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Hoşçakalın.
Sizleri çok ama çok seviyorum. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın. Dilara ablanızı da tekrardan gösterelim buradan. Hadi bay bay.